Nevruz, Farsça'da yeni, nev, gün, Rus kelimeleri birleştirilmesiyle oluşan Nevruz, 21 Mart'ta Orta Asya'dan Orta Doğu'ya ve Balkanlara kadar geniş bir coğrafyada yaşayan halklar tarafından kutlanmaktadır. Gece ile gündüzün eşitlendiği 21 Mart'ta Güneş ekvatora dik açıyla geldikten sonra kuzey yarımküreye yönelir. Kuzey yarımkürede 21 Mart ile birlikte havalar ısınmaya, karlar erimeye, ağaçlar çiçeklenmeye, toprak yeşermeye, göçmen kuşlar yuvalarına dönmeye başlar. Aynı zamanda iki baharın başlangıcı kabul edilir. Nevruz kutlamalarının nerede ve ne zaman başladığı bilinmese de bu kutlamalara dair en erken referanslara İran kaynaklarında rastlanmaktadır. İran'da güneş takviminin ilk ayı olan Ferverdi'nin ilk gününde güneş Koç burcundayken bahardaki gündüz gece eşitliği zamanında kutlanmaya başlanan Nevruz, geleneksel İran düşüncesinde efsanevi İran kralı Cemşit'le veya Zerdüşt'le ilişkilendirilebilir. Başta Şahname yazarı Firdevs olmak üzere birçok kişiden gelen rivayetlere göre Nevruz, Cemşit'in ifritlerle çekilen ilahi saltanat arabasıyla göklere yükselmesi anısına kutlanmaktadır. Bu ifritleri Cemşit'in yakaladığına ve insanların hizmetine verdiğine inanılır. Bir başka geleneğe göre ise Zerdüşt, eskiden beri ateşin kutsiyeti anısına kutlanan bahar bayramını Nevruz şeklinde düzenlemiştir. Nevruz kutlamalarına Sabi geleneğinde rastlanmaktadır. Sabiler kendi takvimlerine göre Kamdamlarının ikinci gününde bir tür yeni yıl bayramı olarak kutladıkları Dihbabaray'ı Nevruz Rabbi olarak adlandırırlar. Bahailer tuttukları 19 günlük orucun sonunda Nevruz'u hem yeni takvimin ilk gününde hem de bayramı olarak kutlarlar. Kürtler de baharın gelişi olarak da kutlanılır. Bazı kaynaklar Nevruz'u Demirci Kava efsanesine dayandırır. Fars ve Kürt mitolojisinde yer alan yarı insan, yarı şeytan zalim kral Zahhak'ın bir isyan sonucunda tahttan indiriliş günü olan 21 Mart bayramı olarak kutlanılmıştır. Türklerde Ergenekon destanı baharın gelişini, doğanın uyanışını ve yeni bir başlangıcı temsil eder. Bu tarih 21 Mart olarak kabul edilmiştir. Aynı zamanda 12 hayvanın Türk takviminde Selçuklu Sultanı Melikşah zamanında yapılan Celali takviminde yılbaşı 21 Mart Nevruz Bayramı'dır. Osmanlılar'da Nevruz Bayramı olarak kutlanılmıştır. Türkiye'de halk arasında kutlanan Nevruz, 1995 yılından itibaren resmi olarak kutlanmaya başlanmıştır. Orta Asya'dan Balkanlardaki uluslara kadar çok geniş bir bölgede yerel renk ve inançlara kutlanan Nevruz, her milletin kendi kültür değerleriyle özdeştirilip sembolleştirildiği, özü itibariyle baharın gelişinin kutlandığı, coşkuyla karşılandığı bir gündür.